Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber basketbol oyunu oynayacağız. Ben bu oyunu çok oynamıştım. Sonunda videosunu çekmeye karar verdim. Ve videosunu çekeceğiz. Ama kupa kasması çok kolay olduğu için ben çok çok geliştim yani. Karakterlerim de gelişti. 2532 kupayım. 20 galibiyet serisi yapmıştım önceden. Siz de oynayabilirsiniz. Çok eğlenceli bir oyun. Ama sinirlenme ihtimaliniz de var. Çünkü bazenleri adamlar hile değil de yani top becerileri de iyi oluyor. Mesela ben şampiyon oldum. Böyle hemen atlıyorum, zıplıyorum, atıyorum golümü. Çok iyi. Attım. Karakter değiştirdim. Bazenleri de böyle taktik geliştiriyor gibi yapıyorum. Olmadı bu sefer. Yapacak bir şey yok. Basket attım. Gördüğünüz gibi. Olur böyle şeyler. Atsın. Azıcık o da atsın. Hep biz mi atacağız? Bakın adamı çok gelişik. Bakın benim boyutuma göre biraz daha fazla büyük adamı. Geliştirmiş adamın. Sadece onu geliştirdiği için böyle olmuş. Tabii ben karakterler alıyorum. Çünkü karakterler daha iyi. Bak bunu da full geliştirmiş. Ama işe yaramaz geliştirmek. Döner efsanesinde olduğu gibi hemen burada da seri seri oynuyoruz. 17 saniyemiz var. Ben yine yani ben böyle şampiyon oldum gördüğünüz gibi. Pek strese girmedim. İlk başlarda tabii sövüyordum ben de. Bakın saniye çoğalttı. Pislik. Pislik yaptı. Olsun atsın. Keyfi bilir. Çünkü ben uzaktan atıp 3 puan alacağım. Tamam atsın. Sorun yok. Onda da sorun yok. Zaten 4 saniye kaldı. Atsa da bir şey değişmez. Bakın. Gördüğünüz gibi kazandım direkt. Hiç uğraşmadım bile. 34 yaptım. Galibiyet serim 11 oldu. Kaybettiğim zamanlar oldu benim de elbette arkadaşlar. Musa adlı arkadaşımla Döner Efsanesi oynamıştım. Vallahi bayağı bir kastık sayılır. Ya güne göre çok kasmadık da paraya göre bayağı bir kastık. Musa adlı arkadaşımla. Ona da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Onun da güzel videoları var, editleri var. Ben ondan ilk başlamıştım. Hikayemizi anlatayım biraz daha oynarken. Ben ondan ilk başlamıştım. İlk önce başlamıştım. Sonra ben edit yapmayı bıraktım. Sonra da unuttum. Sonra Musa geldi sen de yap dedi. Ben de video çekeyim dedim bari. Epo mu yapacak dedim. O da gel gel demişti. Ben de geldim işte. Böyle videolar çekmeye başladım. İlk başta böyle çocuksu videolarım vardı. Çünkü çocuktum, küçüktüm.
Yani gayet normal bir videolarım vardı. Hani olur ya. Küçükler çeker öyle saçma sapan videolar, öyle videolar vardı işte. Şimdi daha iyi videolar var. Şimdi bıraktım öyle küçüklüğü saçma sapan videoları. Daha iyi videolar çekmeye başladım. Çünkü olmuyor öyle. Mesela hafta sonu ya da yazın falan, artık bilmem ne zaman gelir, tahmin edemiyorum. Ama bir ara illaki şey videosu atacağım size. Hem bisiklet sürme videosu sizin için. İstanbul'da da atarım belki arkadaşlar. Siz takipte kalın. Ben her şeyi atabilirim. Her şeyi yapabilirim. Belli olmaz. Bu biraz zorladı beni. Olsun. Attık. Attık mı? Attık. Atmamız önemli. Olsun, atsın atsın. Zaten 7 saniye ne atacak? Atsın. Ağlatacağım çünkü ben onu birazdan. Al. Kaybetti zaten. Uğraştım bu sefer biraz çünkü biraz atak yaptı fazla. Biraz da değil yani, fazla. O yüzden biraz sıkıntı oldu. <clears throat> Çok uzatmayacağım videoyu. Çünkü oyunun pek bir amacı yok arkadaşlar. Göstermeme de gerek yok zaten, alışırsınız. Göstermiyor da alışırsınız. Reklamı fazla. Reklamları hiç sevmiyorsanız bu oyunu önermem. Yükseltelim. Paramız yokmuş. Yapacak bir şey yok. Yükseltmeyelim oğlum. Bunu yükseltecek paramız yok. E biz neyi yükseltelim o zaman? Bir şey yükseltmeyelim. Gidelim buradan. Ah, yetmedi kupamız. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bu oyunda böyle oldu. İstekleri kabul edelim, kapatalım ya da. Gayet güzel bir oyun. Vallahi öneririm yani arkadaşlar. Ya aşırı iyi olmasa da gayet güzel bir oyun. Bunu değiştirelim. Bunu da neyle değiştirelim? Bombayla değiştirelim. Burada değiştireyim mi? Neyse, değiştirdim. Bunu değiştirmek istiyorum. Bununla. Tamam. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Bay bay. Abone olup like atmayı da unutmayın. Sizi seviyorum. Lütfen abone olun. Çok uyarıyorum. Özür dilerim. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Sağ kalın. Hiçbir şey olmasın. Yaralanmayın. Bay bay.